Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere yumuşacık, kıyır kıyır pastane poğaçası lezzetinde çok güzel bir poğaça tarifi paylaştım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yapımı da oldukça kolay. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen yapılışına geçiyorum. Yoğurma kabına bir çay bardağı ılık sütü alıyorum. Bardak ölçüsü yüz yirmi beş milim. Bir tatlı kaşığı toz şekeri ve bir paket instant mayayı ekliyorum. Şeker ve mayayı eriyene kadar karıştırıyorum. Mayanın çabucak aktifleşip hamurun güzel mayalanması için kullandığımız süt ılık olursa daha iyi olur. Güzelce karıştırdım. Şimdi diğer malzemeleri ekliyorum. iki tane yumurta kullanıyorum. Bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için kenara kaldırıyorum. Kenara kaldırdığımız yumurtanın üzerinin kurumaması için üzerini kapatmayı unutmayalım. Daha sonra üzerine iki yüz elli gram tereyağını ekliyorum. Tereyağı oda sıcaklığında yumuşamış olursa hamuru yoğurup toparlamamız kolay olur. İsterseniz tereyağı yerine farklı bir katı yağ da kullanabilirsiniz. Tüm malzemeleri güzelce özleşinceye kadar karıştırıyorum. Spatulayı içerisinden çıkardım. Yağın güzelce erimesi için bu şekilde elimle güzelce karıştırıyorum. Şimdi unu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde eklemeye başlıyorum. Tarifte toplamda dört su bardağı un kullandım. Bardak ölçüsü standart iki yüz milim. Unun tamamını birden boşaltmadım. Büyük bir kısmını ekledim. Son olarak bir tatlı kaşığı da tuz ekledikten sonra hemen hamuru yoğurmaya başladım. Unu kontrollü bir şekilde ekleyerek oldukça yumuşak fakat ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Daha önceden de belirttiğim gibi dört su bardağı un kullandım. Bu miktar unun kalitesine veya markasına göre herkeste farklılık gösterebilir. Az eksik veya az fazla olabilir. Bu yüzden unu dikkatli ekleyin. Gördüğünüz gibi hamur pürüzsüz olmaya başladı. Yaklaşık dört dakikadır yoğuruyorum. Sizler isterseniz masaya alarak da yoğurabilirsiniz. Hamuru ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel sonuçlar elde ederiz. Gördüğünüz gibi bu şekilde yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur. Şimdi tekrar kabın içerisine aldım. Daha sonra üzerini kapatıyorum. Bu şekilde bir saat boyunca mayalanmaya bırakıyorum. Hamur bir saat boyunca güzelce mayalandı. Bu şekilde ilk olarak havasını alıyorum. Poğaçalarda maya kokusu olmaması için bu şekilde havasını almaya dikkat edelim. Daha sonra hamuru hemen bezelemeye başlıyorum. Hamurdan yaklaşık küçük bir mandalina büyüklüğünde parçalar kopartıyorum. Elimde güzelce pürüzsüz oluncaya kadar yuvarlıyorum.
Poğaçaların eşit büyüklükte olabilmesi için ilk başta bu şekilde parçalara ayırıyorum. Sonrasında hemen şekil vereceğim. Hamuru toplamda on beş parçaya ayırıyorum. Yani hazırlamış olduğum bu hamurdan on beş tane poğaça çıkıyor. Poğaçaların büyüklüğü de pastane poğaçalarından biraz daha küçük oluyor. Sizler isterseniz biraz daha büyük ya da küçük de hazırlayabilirsiniz. Bu arada videomu bu kısma kadar izlediyseniz beni hangi ülkeden veya şehirden izlediğinizi yazabilirsiniz. Ayrıca videomu sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok mutlu olurum. Bezelerin tamamını hazırladım. İlk hazırladığım bezeden başlayarak şekil vermeye başlıyorum. Hamuru yaklaşık çay tabağı büyüklüğünde açıyorum. Bu sırada hamuru çok fazla inceltmeyelim. Çay tabağı büyüklüğünde açmamız yeterli olur. Daha sonra içerisine iç harcını ekleyerek şekil vereceğim. İç harcı olarak ben çökelek peyniri ile kaşar peynirini karıştırıp kullandım. Sizler istediğiniz peynir çeşidini kullanabilirsiniz veya sade de yapabilirsiniz. Hamurun uç kısmına iç harcını yerleştirdikten sonra gördüğünüz gibi bu şekilde sıkıca kapatıyorum. Sonrasında hamuru ters döndürerek bu birleşim kısımlarını güzelce kapatıyorum. Daha sonra hamurun düzgün tarafını üst tarafa çeviriyorum. Yine aynı şekilde tüm poğaçaları hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi poğaçalara şekil vermesi çok kolay. Çok kısa sürede hazırlanıyor. Sizler isterseniz poğaçayı bu şekilde uzun hazırlamak yerine yuvarlak şekilde de hazırlayabilirsiniz. O şekilde de çok güzel oluyor. Poğaçaları fırın tepsisine aralarında hafifçe boşluk bırakarak dizdim. Sonrasında poğaçaların yumuşacık ve puf puf olabilmesi için tepsi mayası yapacağız. Bu sayede poğaçalar çok güzel kabaracak, yumuşacık olacak. Poğaçalara şekil vermesi neredeyse bitti. Hepsini fırın tepsisine aldıktan sonra üzerini kapatacağım. Daha sonra tepsi mayası için bekleteceğim.
Şimdi üzerini bir bezle kapatıyorum. Bu şekilde yirmi yirmi beş dakika boyunca dinlendiriyorum. yirmi beş dakikanın sonunda gördüğünüz gibi poğaçalar çok güzel bir şekilde kabardı. Şimdi üzerine ilk başta ayırmış olduğumuz bir tane yumurta sarısını sürüyoruz. Parlaklık vermesi için içerisine bir yemek kaşığı da sıvı yağ ekledim. Güzelce karıştırdıktan sonra sürüyorum. Ayrıca poğaçaları önceden ısıtmış olduğumuz fırına alacağız. Bu sırada fırını ısınması için açtım. Şimdi üzerini piştikten sonra güzel görünmesi için bu şekilde çatalla çizikler atıyorum. Üzerlerine susam serptikten sonra hemen fırına alacağım. Sizler isterseniz susam yerine çörek otu da serpebilirsiniz veya sade de yapabilirsiniz. Şimdi poğaçaları önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırına alıyorum. Güzelce kızarıncaya kadar pişireceğim. Evet, poğaçalar pişti ve fırından aldım. İlk sıcaklığı çıkana kadar birkaç dakika boyunca bekletiyorum. Sonrasında sizlere yakından göstereceğim. Poğaçalar hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle çok güzel oldu. Puf puf kabardı. Üzerleri de gördüğünüz gibi güzelce kızardı. Şimdi poğaçaların iç dokusunu sizlere yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde üzerleri nar gibi kızardı. Alt kısmı da bu şekilde. Poğaçalar gördüğünüz gibi yumuşacık. İçi kıyır kıyır pastane poğaçası lezzetinde çok güzel oldu. İç kısmını görüyorsunuz, bu şekilde çok güzel pişti. Çok lezzetli oldu. Umarım sizler de dener ve çok beğenirsiniz. İsterseniz poğaçaları piştikten sonra derin dondurucuya kaldırabilirsiniz. Bu şekilde lezzetinde hiçbir değişiklik olmuyor. Ben her zaman bu şekilde saklıyorum. Dondurucudan çıkardıktan sonra biraz çözülmesi için bekletiyorum. Sonrasında ısıtıyorum. Bu şekilde ilk günkü yaptığımızdan hiçbir farkı olmuyor. Tarifin malzemelerini ve ölçülerini her zaman olduğu gibi açıklama kısmına ekledim. Oradan da kontrol edebilirsiniz. Ayrıca tarifle ilgili sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmına yazabilirsiniz.
Bugün de bir videonun daha sonuna yaklaşıyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Tarifi hazırlayacak olan herkese afiyet olsun. Başka tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.